Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın Baby Cotton ipiyle hazırladığım çok güzel bir yonca motif tarifi paylaşacağım. Yine farklı güzel bir model. Bakın şöyle yakından sizlere modeli göstermek istiyorum. Bu iple de gerçekten çok güzel oldu. Çok keyifli, kolay bir örnek. Çok da hızlı büyüyen motiflerden bir tanesi. Bakın arka tarafı da bu şekilde. İnanılmaz keyifli ilerliyor. Çok da pratik bir yapımı var. Bütün yapım aşamasında detaylı olarak sizlerle paylaştım. Bu motifle birçok şey yapabiliriz. Giysi çalışmalarında, yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz. Battaniyeler, kırlentler yapabilirsiniz. Hatta çanta yapımlarında dahi kullanabilirsiniz. Yani aklınıza gelebilecek birçok yerde kullanabiliriz. Dediğim gibi çok keyifli bir yapımı var. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Motifimizi örmek için spagetti yarnın baby cotton ipliğini kullanacağım. Dokusu yakından bu şekilde, tığ numaram da üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak sihirli halka ile başlangıç yapıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır daha önceden detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Halkamızı bu şekilde oluşturduk. Şimdi halkayı oluştururken bir tane zinciri çekiyoruz. Şimdi bu bir zinciri sekize tamamlayacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tığımızın başına dolayarak halkamızın içerisine geliyoruz. İlmek çıkardık. üç ilmeğimiz var. Doluyoruz. İkisini birlikte. Tekrar doladık. İkisini birlikte örerek ikili trabzan örüyoruz. Trabzandan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip tığımızın başına dolayarak halka içerisine tekrar gelip bir ikili trabzan daha örüyoruz. Sonra tekrar beş zincir, iki, üç, dört, beş doladık. Halkamızın içerisine bir tane ikili trabzan. Şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyoruz. Şimdi burada bir, iki, üç, dördüncü boşluğu oluşturacağız. Bakın dört tane ayağa ihtiyacımız var. bir zincirli olan ayak, iki, üç, dört tane ayak elde ettik. Şimdi sihirli halkayı bakın kapatıyoruz. Çekebildiğimiz noktaya kadar çekip bu kısmı kapattık. Şimdi beş zincirimizi çekmiştik. Baştaki bir, iki, üçüncü zincire batıyoruz ya da bu taraftan bir, iki, üç, dört, beş zincir bırakıp altıncı zincirin içerisine batıp burada kısa ipi yukarı doğru taşıyorum. Gizlemek için buradan ilmek çıkardım. Çıkardığım ilmeği bekleyen ilmekten kaydırdım. Hatta şuradaki ipi sonradan gizleyelim, burada bırakalım. Bakın toplamda dört tane yuvaya ihtiyacımız var. Şöyle örgümüzü düzleyelim. beş zincirden oluşan dört tane yuva. Şimdi burada gelen ilk boşluğumuzun içerisine tekrar batıyoruz. İlmek çıkarıp tekrar burada bir kaydırma yapıyoruz. Bu kaydırmadan sonra bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu üç zinciri bir trabzan kabul edeceğiz. Tığımızın başını dolayarak. Şimdi buradaki boşluğumuzun içerisine yedi tane ikili trabzan örüyoruz. Baştaki zincirde bir trabzan kabul ederek toplamda sekiz tane ikili trabzanımız olmuş olacak. Hemen tamamlayalım. Bakın zincirde bir trabzan kabul ediyoruz. iki, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Toplamda sekiz tane trabzanı bu şekilde elde etmiş olduk. Köşe için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimizi çekiyoruz. altı zincirden sonra tığımızın başına dolayarak beş zincirlik bir diğer boşluğun içerisine gelerek burada sekiz tane ikili trabzan örüyoruz. Bakın direkt trabzanlarımızı örmeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane trabzanımızı ördükten sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir yapıyoruz buradaki gibi. Sonra beş zincirlik diğer boşluğun içerisine gelerek tekrar sekiz tane trabzanı öreceğiz. Bakın bu boşluklarımıza sekiz trabzan, aralarda da altı zincirlik köşe boşluğunu oluşturarak sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın sıramızı tamamladık. sekiz tane trabzan ördükten sonra altı zincirimizi çektik ve şimdi buradaki bakın üç zincirlik nokta var. Buradaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıyorum. İlmek çıkardım. Bekleyen ilmekten kaydırarak sıramı tamamlamış oldum. Bakın ikinci sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. bir, iki, üç zincirle yukarı çıktık. üç zinciri yine bir trabzan kabul ediyoruz. Tığımızın başına doladık ve sıradaki gelen trabzanın tepesine batıp ilmek çıkarıyoruz. üç ilmeğimiz var, doladık. İkisini birlikte örüyoruz. Bakın burada ilmekleri çok kısa kısa tutmuyorum. Birazcık uzatacağım. Doluyorum. Bir diğer trabzanı batıp tekrar ilmek çıkardım. Doluyorum. Yine ilk iki ilmeği örüyorum. Diğer ilmekleri bekletiyorum bakın. Doladım. Dördüncü trabzan noktasına da batıp ilmek çıkardım. Doluyorum. İlk iki ilmeği örüyorum. Dört tane ilmek başlangıçta tığımda olacak. Doluyorum ve bu dört ilmeği tek seferde topluyorum. Sonra bir, iki, üç zincir çekip tığımın başına doluyorum. Bu tarafta kaldı dört tane trabzanımız. Yine dört trabzanı da bakın buradaki gibi toplayacağız. Doluyorum.
Sıradaki trabzana batıp biraz ilmeğimi uzun tutup ilk iki ilmeği örüyorum. İki ilmek bekliyor. Doladım. Bir diğer trabzana batıp ilmek çıkardım. İlk iki ilmeği ördüm. Diğer ilmek bekliyor. Doladım. Bir diğerine batıp ilk iki ilmeği ördüm. Doladım. Diğer dördüncü trabzana batıp ilk iki ilmeği ördüm. Toplamda şimdi iki, dört, beş tane ilmeğim oldu. Başlangıçta zincir olduğu için dört ilmekti. Diğer taraflarda hep bu şekilde beş ilmek olacak. Doluyorum. Tek seferde topladıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bakın bu kısım böyle tamamlanmış oluyor. üç zincirden sonra doluyorum. altı zincirlik boşluğa gelerek bir tane ikili trabzan örüyorum. İkili trabzandan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekip doluyorum. Aynı boşluğa gelip tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum. Bu köşedeki altı zincirlik boşluk aynı şekilde devam ediyor. Sonra bir, iki, üç zincir doluyorum. Burada sekiz tane trabzan var. Önce dört tanesini, sonra diğer ikinci dördü buradaki tarif etmiş olduğum gibi öreceğiz. Yapalım birlikte. İlk trabzandan itibaren batıyorum. Bakın üç zincirden sonra ilk trabzandan itibaren batıp ilmek çıkarıp birazcık uzatıp ilk iki ilmeği örüyorum. Diğer ilmekler bekliyor bakın. dört tane trabzana göstermiş olduğumuz gibi batıp ilk başta beş ilmek elde edip beşini tek seferde topluyoruz. Sonra bir, iki, üç zincir çekip diğer dört tane kalan trabzanı da aynı işlemleri uygulayarak bu kısmı topluyoruz. Tek seferde topladık. Sonra bir, iki, üç zincir ve köşe için trabzan, sonra altı zincirle buradaki köşeyi birebir oluşturmuş olacağız. Şimdi tarif etmiş olduğumuz gibi bu sırayı da tamamlayalım. Bakın buradaki sıramızı tamamladık. Trabzandan sonra altı zincir trabzan, trabzandan sonra da buradaki üç zincirimizi çekiyoruz ve ilk topladığımız ilmeklerin hemen şöyle bakın dört tane trabzanı toplamıştık. Bunun direkt tepe boşluğuna batıp ilmek çıkarıp bekleyen ilmeğimizden kaydırıyoruz. Sonra bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyoruz. Bu üç zinciri bir trabzan kabul edeceğiz. Tığımızın başına doladık. Bu aradaki üç zincirlik boşluğumuz vardı. Bu boşluğun içerisine gelerek iki tane trabzan örüyoruz. bir, iki. Sonra toplamış olduğumuz bakın trabzanların hemen tepesine batıp bu noktaya bir tane trabzan doluyoruz. Bu arada üç zincir vardı. Bu boşluğa iki tane trabzan. bir, iki, doluyorum. Buradaki trabzanın üzerine trabzan doluyorum. altı zincirlik boşluğun içerisine şimdi üç tane trabzan. bir, iki, üç. Başlangıcı şöyle göstermek gerekirse üç trabzan ördükten sonra bir, iki, üç zincir doluyoruz. Aynı boşluğun içerisine gelerek tekrar üç tane trabzan örüyoruz. Köşeyi üç trabzan, üç zincir, üç trabzanla doldurmuş oluyoruz bakın. Sonra doluyorum. Buradaki trabzanı atlamıyorum. Trabzanın tepesine trabzan doluyorum. Bu arada üç zincirimiz vardı. Bu boşluğun içerisine iki tane trabzan, bir, iki doluyorum. Sonra hemen ilmekleri topladığımız noktanın tam bakın şurada geniş bir boşluk var, tepesine trabzan, ilmekleri topladığımız ara boşluktaki üç zincirlik noktaya iki tane trabzan, buradaki topladığımız ilmeklerin tepesine trabzan doluyorum. üç zincirlik boşluğa iki tane trabzan, bir, iki, sonra trabzan üzerine trabzan ve altı zincir geldiği zaman da üç tane trabzan, bir, iki, üç zincir, aynı boşluğa tekrar üç tane ikili trabzan. Bakın dönüşü sizlere göstermiş oldum. Buradaki yapmış olduğumuz dönüşü diğer noktalarda da tamamlıyoruz ve sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki dönüşü de diğer noktalarda olduğu gibi tamamladık. Hemen buradaki topladığımız noktanın üzerine üç zincirle bir trabzan oluşturmuştuk. Şimdi burada zincirle başladığımız için son trabzanı ördükten sonra burada ipimizi bir miktar şöyle bir beş santim kadar bırakıp kesiyorum. Kestikten sonra ilmeği bakın bu şekilde çıkartıyorum ipin ucunu. Çıkarmış olduğum ipin ucunu bakın zincire hiç dokunmuyorum. İlk trabzanın tepesine arkadan öne doğru batıyorum. İpi önden arka tarafa geçiriyorum önce. Sonra son ördüğüm trabzanın hemen bakın ters çevirdiğimde arka kesik çizgisi ve tepede duran dıştaki tek kanadına batıp bu ipi de bu noktadan geçiriyorum. Ve şöyle baktığımız zaman birleştirme yaparken de bütün noktalar başak şeklinde görünecek. Yani zincirin tepe boşluğunu oluşturmuş olduk bakın. Böyle yaptığınız zaman güzel bir bitiş elde etmiş oluyorsunuz. Sonra tabi burada ipi bırakmayacağız. Hemen şu zincirli noktadan şu üçüncü zincirin içerisine batıp kısa ipi buradan ilmek çıkarıyorum. Şöyle bir zincirle bu noktayı sabitliyorum. Çok çektiğimiz zaman e, buradaki başak görüntüsü bozulur. Bunu da kontrollü bir şekilde çekerek tamamlayacağız. Sonra ipi bakın şöyle trabzanların arkasından gizleyerek ipimizi sabitledikten sonra fazla kalan ip olursa kesip çıkartabilirsiniz. Sonra yine buradaki ipi de ara noktalardan şöyle zincirin olduğu noktalardan önce yukarı doğru taşıyalım. Sonra trabzanların olduğu noktadan rahatlıkla gizleyebiliriz. Örneğin bakın şurada göstereyim. Hemen santim olarak da kaç santim olduğunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın bu şekilde iplerimizi gizleyeceğiz. Burada varsayalım ki yeteri kadar gizledik. Şöyle fazla kalan iplerimizi keselim. Ve mutlaka el ütüsü yapalım. Eğer motif tahtanız varsa üzerine koyarak biriktirirseniz motiflerinizi daha muntazam bir görüntü elde etmiş olursunuz. Şimdi bakın bu şekilde motifimizi tamamlamış olduk. Çok güzel, kolay bir motif. Hemen santim olarak da ölçüsünü sizlere vermek istiyorum. Şöyle Motifimizin ölçüsü dokuz buçuk on santim. Benim örmüş olduğum ip ve tığ numarasıyla e, bu ölçüyü elde ettim. Aynı ipi aynı tığ numarayı kullansak dahi verdiğim ölçüler sizin ölçünüzden belki biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. İstediğiniz birleştirme tekniğiyle de bu motifi rahatlıkla birleştirebilirsiniz. İster etamin iğnesiyle, ister tığla. Biliyorsunuz birçok motif birleştirme tekniğini sizlerle paylaştım. Merak edenler olursa yorumlarda yazarsınız. Ben de size o videoların linkini e, e, ekleyebilirim yorumlara. E, tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.